Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün öncelikle e, aklıma hep takılan, sizlerle de e, sohbet etmek istediğim, daha doğrusu sizlere sormak istediğim bir konuyla girmek istiyorum. Şimdi e, bir önceki videoda şunu anlattım. Dedim ki çok teşekkür ederim. yüz bini geçtik. E, bu önemli bir şey. E, yüz bin izleyici e, çok e, fazla insanda yok. Onun için öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Böyle bir e, güç ve cesaret verdiğiniz, böyle bir ilgi gösterdiğiniz için dedim. Ancak bazı e, sorularım var. Nedenini tam çözemiyorum. Yani bazen anlıyorum ve ona göre tedbir alıyorum ama bazen hiç anlamıyorum. Şimdi nedir anlamadığım? Çok önem verdiğim e, ya da bana göre önemli gördüğüm bazı konular var. Sizlerle paylaşıyorum ve ben bunları sizlerle burada paylaşırken Korkusuz Gazetesi'nde bu konuyu pek yazmıyorum. Ya da Tele birdeki sabah e, yayınında da söz etmiyorum. Çünkü neden? Yani her yerde hep aynı şeyleri tekrarlamamak için. Hani buraya daha başka konuları, oralarda konuşmadığım, söylemediğim, yazmadığım konuları sizlerle buradan paylaşmaya çalışıyorum. Hani burada paylaştıktan bir süre sonra onları diğer e, sosyal medya e, hesaplarımda da paylaşmaya çalışıyorum. Ama dikkatimi çeken şu, önem verdiğimi düşündüğüm ya da bence önemli olduğunu düşündüğüm bazı konuların fazla izlenmediğini görüyorum. Bu da beni şaşırtıyor. Örneğin son yaptığım e, sohbet ki e, başlığı da şeydi, e, e, bu kez Atatürk yok ki bassın tokadı diye. Hani ben bu başlığın en azından çünkü e, önem, yani ilgi çekeceğini düşünüyordum. Neden? Çünkü şöyle bir düşünce var. Yani hani haberi okutan başlık e, ama işte YouTube sohbetini de izlettiren yine başlık oluyor. Hatta başlıkları böyle biraz e, abartarak e, hazırlayan, hatta içerikte o başlıkla pek ilgili olmayan e, bir başlık atıp hani izleyici çektiğini söyleyen, e, çektiği söylenen kimi YouTube e, kullanıcısı ya da işte e, konuşmacısı e, arkadaşlarımız var, gazeteci arkadaşlarımız var. Hani ben bunu çok tasvip de etmiyorum. Onun için seçtiğim başlıklar genellikle hani e, konunun anasını anlatan, e, izleyiciyi, sizleri o tarafa doğru çekmek isteyen başlıklar oluyor. Ama yine buna rağmen bana beni uyarıyorlar. Diyorlar ki ya başlık çok önemli. Hani cazip başlık, aykırı başlık, böyle heyecan uyandıracak başlık. Tamam da işte her seferinde belki de benim yeteneksizliğim olmuyor belki. Ama mesela hani Atatürk olsaydı basardı tokadı deyince seyredilmiş videoların hemen hemen en azlarından biri oldu. on beş binde kaldı. Çok şaşırdım. Oysa, oysa e, burada e, çok ciddi, yakın bir gelecekte başımıza sorun açabilecek, bu iktidarı hem devirebilecek hem de belki çok daha güçlendirebilecek. Yani ikisi birden, çünkü böyle çok ince bir çizgi var arasında. Bir gelişmeden söz ettim. O da nedir? Batı şeyinin, güçlerinin, özellikle Amerika ve yanında NATO'yu ve hatta Avrupa Birliği'ni de alarak, gerçi hepsi iç içe geçmiş durumda ama Yunanistan'ı tekrar üzerimize sürdüklerini anlatan bir sohbetti. Yani Amerikan ordusunun neredeyse böyle Türkiye'yi tehdit eder vaziyette Yunan sınırına asker yığması, işte NATO ülkelerinin Yunanistan'ın arkasında yer alması ve Yunanistan'ın e, beklenmedik bir şekilde aykırı taleplerde bulunması, hani bin dokuz yüz yirmilerde de Batı e, Yunanistan'ı öne sürmüştü, E, yeni Türkiye'nin kuruluşuna karşı diye. Şimdi de işte tekrar bu iktidara belki karşı ya da işte Türkiye'nin e, gelecekteki bir, bir takım e, güçlenmesine karşı böyle önlem alıyorlar. Ama hani bin dokuz yüz yirmilerde bir Mustafa Kemal dehası ortaya çıkmıştı. Onunla beraber canını ortaya koyarak mücadeleye atılan silah arkadaşları vardı. Ama şimdi böyle bir şey yok diyorum. Ama nedense bu şey olmadı. Hani mesela onun dışına bakıyorum e, son dönemlerde. Mesela yine benim beklentimin altında kaldığı için söylüyorum. Hani Deva Partisi'ne ve Gelecek Partisi'ne yirmi beşer milletvekili geçer mi diye. Tabii ben bunları bazen soru şeklinde belki soruyorum. Hani geçecek desem belki daha çok mu izlenir ama işte öyle bir e, abartarak ya da çarpıtarak başlık koymak istemiyorum ama bir e, hareketin önüne geçmek için A K P yeni bir seçim yasasına bunu eklemek istiyor. Mesela bugüne kadarki e, mevcut uygulamada siyasi partiler ya e, ülke genelinin yarısında bütün kongrelerini yapmış, teşkilatlarını kurmuş olacak il ve ilçe ya da parlamentoda grup kuracak kadar milletvekili olacak. Hatta işte örnek olarak da İyi Parti'nin seçime girememe tehlikesine karşı, çünkü her oyunu yapabilirlerdi, bazı yerlerde kongre iptal edip saymıyorum deyip son anda seçime sokmayabilirdi. Yüksek Seçim Kurulu bunu yapacak tıynette miydi? Evet, o tıynette olduğunu zaten başka şeylerde de göstermişti. İşte bunun önüne geçmek için Cumhuriyet Halk Partisi yirmi milletvekilini İyi Parti'ye ödünç vermişti. Böylelikle İyi Parti grup kurmuştu ve seçimlere katılabilmişti. Sonra milletvekilleri geri döndüler falan. İşte bunu önlemek için bu şartı ortadan kaldırıyor diye ve hani acaba böyle bir şey var da bunun önüne geçiyor diye sorup aynı zamanda yeni seçim kanunu ile ilgili e, aksayan yönleri ve bu iktidarın anayasaya rağmen anayasayı rahatlıkla çiğneyerek hani o e, yasadan sonraki ilk bir yıl içinde bu seçimlerde kullanılamaz denilen maddeyi de Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ya da başka bir Yüksek Seçim Kurulu numarasıyla aşabilir mi? Ve aşabilir. Hani aşabilir mi diye sorup evet aşabilir, hiç merak etmeyin, bunu da yaparlar demiştim. Mesela o videomda maalesef yirmi dört binde kaldı. Ama mesela hoş olan şeyler var. Mesela damat e, ortaya çıktı. E, damadın adı ne dedim? E, E, damat ortaya çıktı, ortalık karıştı diye mesela seksen sekiz bin seyredildi. Ne bileyim e, en çok son zamanlarda izlenen yüz bini geçen e, terbiyesiz herif ben Cumhurbaşkanıyım videosu. Ha şimdi mesela burada dedim ki herhalde bu tamamen başlıktan. Çünkü içeriği gene çok kuvvetli. Yani bana göre, yani ben burada zaten laf olsun diye konuşmuyorum. Belki de en zayıf konuşma bu konuşma olacak. Çünkü videolarımı, sohbetlerimi size anlatıyorum. Ama onun dışında içeriğini hep güçlü kılmaya çalışıyorum ben. Ha, onun da içeriği çok güçlüydü ama başlık hani biraz da Tayyip Erdoğan'ın kullandığı o terbiyesiz herif lafı. Ama garip, benim de şaşırdım mesela, bu çok izlenmeyebilir dedim. Ama yüz bir bin kişi izledi. Yine ondan bir evvel olan mesela e, Hulusi Akar'ın Zor Günleri diye e, bu Gara bozgunundan sonra, yani o büyük bir başarısızlık. E, on altı şehit verdik. Gerisi hiç önemli değil. Bakın P K K'nın bütün oradaki üsleri dağıttın, onu yaptın, bunu yaptın. Ya bak kardeşim geç. Sen orada dedim ki yani bir operasyon yapıyorsun, bir kurtarma operasyonu ve burada on altı can kaybediyorsun. Bize açıklanan. Acaba arada başka şehitlerimiz de vardı da sadece bunları mı açıkladılar onu da bilmiyoruz. Ama bu e, herhalde normal medeni bir ülkede, bir demokratik ülkede yani bu operasyona kim karar verdiyse onların başını yer. Mutlaka ve mutlaka yer, bakanı alır yerinden ama bizde tam tersi herkes edebiyat yapıyor. Onu anlattığım o sohbet mesela altmış beş bin izlendi. Yine e, kendi yazılısını okuyamayan bir adamım biliyorsunuz ben. Evet, çarşamba müjdesi ne oldu? İşte hemen ondan bir önce. Henüz şehitlerden filan haberim yok ama bilgi almıştım. Yani bir operasyon düzenlenecek ve burada işte kurtarma yapacağız. O zaman iki kamu görevlisiydi o. Benim aldığım sırada bilgiyi öyle on üç kişi falan değil. İki kamu görevlisi kurtarma operasyonuydu. Hani Tayyip Erdoğan da onu bildirecek diye ben onu anlatmıştım. Mesela o da yetmiş dört bin izlendi. Mesela Muharrem İnce'nin C H P'ye zarar veremeyeceğini anlattığım bir sohbet var ondan bir önce. Mesela o da beni şaşırtan bir şekilde yirmi dokuz binde kaldı. Çünkü en çok merak edilen konulardan biri çünkü. Yani efendim işte Muharrem İnce oyları böler bölmez şu olur mu? Ya bir şey anlatıyorum. Belki de daha önceleri sık anlattığım için ha tamam biliyoruz niye bölmeyeceğini diye düşünmüş olabilirsiniz. Hemen ondan biraz önce mesela o da gene yüksek olan e, izleyicisi olan e, Amerika'da tuhaf şeyler oluyor diye. Yani Biden'ın gelişiyle mesela o da yetmiş bin kişi tarafından izlendi. Bunları niye e, paylaşmak istedim? Hani yorumlar yazıyorsunuz ya da diğer mecralardan işte mail olarak Twitter'da ulaşıyorsunuz. Yani hakikaten burada sizlerin şeyini çözemiyorum bazen. Bir kısmını çözüyorum tamam, başlık ya da o güne göre uygun ama işte bu geliyor ve burada ben de tıkanıyorum. Yani hani nasıl oluyor da Atatürk olsaydı basardı tokadı dediğim bir olay. Meraktan da mı?
Hani içeriği görmeden sadece başlıktan da izleniyorsa onu da tam anladığım bir şey değil. Bunu paylaşayım istedim ama yine de yüz bin izleyici geçmiş olmak e, çok tabii e, benim için de gurur verici. Evet, belki bu konuyu, evet bu e, sohbeti böyle kabul edin ama şunu anlatmak istiyorum. Bakın A K P çok enteresan bir şey yapıyor ve bunu bütün muhalefette ders olması gerekiyor. Bakın e, muhalif kesim şeyleri farklı, görüşleri farklı olabilir. Çünkü iktidar kesimi taş gibi bir blok. Hepsi aynı kafada, aynı düzeyde, aynı hedef, bir de neyse. Ama muhalif dediklerimiz çok dağınık tabii doğal olarak da. Yani muhalefetin içinde dindar kesim var, dindar olmayan kesim var, solda var, sağda var, ortada var, kapitalist var, efendim falan, milliyetçiliği öne çıkaran var falan falan. Ama bir şey, şunu yaşadık bakın. Bugüne kadar muhalefet tabii öne çıkan büyük unsurlarıyla e, sırf belki hukuka uygun olduğunu göstermek için, belki maraza çıkartmamak için, belki ağır başlılık yapalım derken sürekli sarı öküz verdi. Ama iktidar kanadına bakın. Şimdi söyleyince belki siz de aa hakikaten ya doğru söylüyor adam diyeceksiniz. Bakın bugüne kadar Tayyip Erdoğan bir tek sarı öküz vermedi. Oysa muhalif kesim her gün bir öküzünü feda etti. Meşhur hikayedeki tabii, e, hani öküz deyince biraz tabii tuhaf oluyor ama meşhur sarı öküz hikayesi. Hani aslan diyor ya hani her gün diyor ki tamam dokunmayacağım size ama o sarı öküze ona çok hastayım diyor. Onun eti çok, onu alacağım. Hepsi bakıyorlar diyorlar ki ya yani bütün sürü gideceğine tamam sarı öküzü veriyorlar. Ama işte sarı öküz yenip bitirilip hazmedildikten sonra aslanlar tekrar geliyor. Bu sefer benekli öküz, ondan sonra kahverengi öküz, ondan sonra kara öküz, ondan sonra bir derken sürüde kalmıyor. Ve sonunda diyorlar ki toplanıp ya ne yapacağız şimdi? Bir yaşlı olan diyor ki o sarı öküzü vermeyecektiniz diyor. İşte sarı öküzü vere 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 bugün muhalefet cılız, zayıf, yeteneksiz, beceriksiz ve asla iş yapamayacak hale geldi. Buna rağmen dikkat edin, iktidar daha bir tek sarı öküz vermedi. Yahu damadı sahiplendiler ya. Öyle ki ne dedikodular çıktı biliyorsunuz. Yani damat işte özel aile hayatından dolayı da yok dayak da yediği söylendi, yok başkalarıyla ilişkisi söylendi, o dendi, bu dendi, damat işte paralar uçtu gitti, kötü yönetti, kayınpedere yeterli bilgiyi vermediği için o da kontrpiyede kaldı falan. Ama bakın bir patırtı çıktı, Tayyip Erdoğan damadı korudu. Bakın MİT müsteşarını korudu. Bakın on altı şehit veren Hazine, e, Milli Savunma Bakanlığı korudu. Her türlü garip işlere imza atan ve Tayyip Erdoğan'ı aslında sürekli zora sokan Süleyman Soylu'yu vermedi, bürokratlarını vermedi, danışmanlarını vermedi. Neler yapıyorlar? Ama bu bütün muhalefete de ders olmalı. İşte sarı öküz hikayesi aslında çok doğru. Eğer bir konuda inanıyorsanız ve sonuna kadar gideceğinize de güveniyorsanız sarı öküz falan vermeyeceksiniz. Ve bakın bu iktidar en kötü, kötü koşullarda bile vermedi. Ve dedi ki sen söylüyorsun diye de yapmam dedi. Bakın bir tane bakan değiştirmedi. Laf çıktı. Hatırlayın. Laf çıktı mesela işte şu bakan gidiyor, bu bakan gidiyor. O ertesi gün çıktı dedi ki onlar istiyor diye ben bakanımı dedi almam dedi görevden. Erteledi ya, erteledi. Yapacağı operasyonları erteledi. üç ay beş ay herkes sustu artık unuttuğu bir sırada bir baktık hop dedi bir bakanı aldı. Hop dedi bir bürokratı aldı. Ama asla birileri eleştiriyor diye. Merkez Bankası Başkanı bakın hiç umur şey yapmadı. Herkesin desteklediğiydi değil mi? Evet, Merkez Bankası doğru yapıyor. Özellikle hiç umurda pat dedi aldı. Ama o söylüyor diye diğerine asla almadı. Bu açıdan baktığımız zaman işte muhalefetle iktidar arasında tabii bazı şey farklılıklar var. Dediğim gibi biri kaya gibi çok büyük, öbürü çok parçalı ama muhalefet bugüne kadar sarı öküzlerini vere vere geldi. İktidarsa tek sarı öküz bile vermedi. İşte belki de herkesi korkutmasının ve muhalefeti iyice bezgin hale getirip bir şey yapamayız dedirtmesinin nedeni bu. Muhalefetin büyük hatalarından birini de bundan sonraki sohbetimde anlatmak istiyorum. Çünkü Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili hala yapması gereken bir şey yapmıyor. Onun nedenleri ve yapılması halinde Türkiye'den nelerin değişeceğini de bir dahaki sohbetimizde söyleyeceğim. Daha önce sözünü ettiğim bir Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda işte bunları biraz daha pekiştirdikten sonra sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugünlük bu kadar. Kendi sohbetlerimden söz ettiğim için özür dilerim ama bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu da e, bence bir e, hani izlediğiniz Can Ataklı'nın sizlerle olan dertleşmesi olarak kabul etmiş e, olmanızı diliyorum. En kısa zamanda konuşmak üzere. Hoşça kalın.